Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir BIST 100 endeksimize dönelim, inceleyelim. O yönde neler oluyor şu anda? Her şey olumlu, güzel gidiyor. İnşallah da böyle devam eder. Evet, bakıyoruz. Görünümde bizim burada bir trend çizgimiz vardı arkadaşlar. Buralarda temaslarımız var. Yalnız kırılma yok. Gayet güzel bir şekilde trendimizin üzerinde devam ediyoruz endeksimizde. Bu yönden gayet çok güzel, olumlu diyebiliriz. Peki kısa zamanda nereye kadar bu yükseliş devam edebilir? Buna da bir bakalım arkadaşlar. İşte burada bir kopuş boşluğumuz var. 1512'de burada bir zorlanabiliriz arkadaşlar. Kopuş boşluklarını geçmek kolay değildir. Hatta oranın ufak bir miktarda altında şöyle işte 1508. Evet, 1508'e kadar bu yükselişimiz devam edebilir arkadaşlar. Şu an görünüm pozitif. Kaufman hareketli ortalamanın gördüğünüz üzere günlükte bayağı bir üzerindeyiz.
Evet, bu bölgede de işte Ichimoku'nun burada Ichimoku'yu kırarak Ichimoku'nun üzerinde kalmışız. Buradan bir dönüşümüzü de yapmışız zaten. 1400'den 1400 küsürlerden bir dönüşümüzü de yapmışız. Ichimoku bulutunun da üzerinde bulunuyoruz ve işte asıl bu bölgeyi açtıktan sonra hikaye daha da güzelleşecektir. Çünkü burada bakın Ichimoku bulutunu burada görüyorsunuz. Buradaki bulutun üzerine çıkması işte bizim yani buradan buraya da çok güzel bir primlenmiş olur hem de buranın üzerinde artık yani daha müthiş bir seviyelere bir yolculuk başlar. Eğer ki kalıcı olursa, burada da kalıcı olursa. Evet, oraya daha var. Oraya daha var arkadaşlar. Yani biz eğer ki oradan da dönersek şöyle bir senaryoda olabilir tabii. Burada eğer ki oraya çarpıp dönersek de şayet hala olumsuz bir durum yok. Burada Kaufman hareketli ortalamadan yine bir destek bulur. Tekrar orayı test eder. Bu sefer kırılım gelir diye tahmin ediyorum. Burada da güzel bir görünüm olmuş olur. İşte burayı bu şekilde değerlendirirsek arkadaşlar, buranın kırılım gelmesi demek, bu bölgenin artık kırılımının gelmesi demek. Yani burada işte bu mesafe kadar daha üstüne atarız arkadaşlar. O da 1746'lara geliyor. Evet, zaten burada hep söylüyoruz, bu görüntü vardı değil mi arkadaşlar? Yani buradaki görüntü burada bir sıkışma yapacaktır. Bu bölgede bir sıkışması olacaktır. Yani çarpsa da ilk etapta kıramasa da yine burada bakın Kaufman hareketli ortalama burada bulunuyor. Yine buralardan bir destek alıp bu sefer ikincisinde kıracağını ümit ediyorum. Yani bu birincisinde de kırabilir. Yani bunun şu anda bir garantisi yok. Bu pozitif hava devam ettikçe bir de kırabilir. Ama çarpıp bir kafa atıp kıramazsa da tekrar Kaufman'dan desteğini alıp ikincisinde kıracağını ümit ediyorum.
Ve osilatörümüzde de bozulma yok. Burada da herhangi bir işte kesişme, aşağı bir eğilim yok. Yukarı yönlü hala devam ediyor burada da. Evet, bir de altın grafiğine bakalım. Altın grafiğimi ben daha birkaç videodur altın grafiğine bakmıyordum arkadaşlar. Bu altının ben buralardan bu seviyelerdeyken ilk çektiğimiz videolarda zaten vardı. Kaufman hareketli ortalamanın altında çekmiştik. Bu rakam buradaki rakamlarda çekmiştik. Altında ciddi yükselişin olacağını söylemiştim arkadaşlar. Ki şu anda hala daha devam ediyor yükselişine. Altını artık kolay kolay durduramazlar arkadaşlar. Bunu belirteyim burada. Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde şu anda. Ichimoku'dan baktığımız zaman da evet Ichimoku'yu yardı geçti gördüğünüz üzere burada. Bu bölgede Ichimoku'yu yardı geçti ve Ichimoku bulutun üstüne kendini attı. İşte bu seviyelerde şu anki ufak bir direnciyle karşılaşıyor. Buraların kırılması halinde de 2200'lere kadar altının bunun yolculuğu var kısada arkadaşlar. 2200'ler. <coughs> Evet, ilk geleceği yerler 2200'ler. 2200'lerden sonra da arkadaşlar orta uzun vadede yine daha önceden de benim söylediğim rakam var. Bu 2800'lere kadar bir yolculuğu olacağını düşünüyorum. Evet, kriptoya da bakalım, Bitcoin'e bakalım. Bitcoin için yine ilk videomda çok düşecek demiştim arkadaşlar. Çünkü V osilatörde buradaki yaptığı ikili tepede uyumsuzluk var demiştim. Evet, orada o bölgede burada bakın bir uyumsuzluk var. Yani bu aşağıyı gösteriyorken burası yukarıya gitmek istiyor. Orada bir uyumsuzluk vardır. İkili tepe oluşumu var zaten ve bunun oluşumu sonrasında çok ciddi geri çekilmeler olur arkadaşlar bu hareket sonrası.
Bitcoin bölgesinde de durum böyle. Ne kadar geri çekileceğini de söylemiştim. Buraya koymuştum arkadaşlar. Bu arkadaşı ta buraya koymuştum ve oraya doğru geliyor. Ne yaptı bu arkadaş peki? Düşerken ne yaptı? Burada bir destek, yani burada bir destek çalıştı. Bakın şuradan gelen, yani şuradan gelen şu sanal çizgiyi söyleyeyim. Burada bir destek çalıştı. Yani bu bölgenin içine kendini geri atma çabası ve başarısızlık. Aslında onu daha çok bir daha bir mal dağıtmada için kullanırlar. Çünkü malı yeterince dağıtamamışlardır. Burada bir daha sıçratıp bir daha mal dağıtırlar arkadaşlar. Nitekim de öyle oldu. Efendime söyleyeyim, geri çekilmeleri devam ediyor. Bu bölgeyi de şu an 44.560'ı da kırmış durumda. Fibo 0.382 oran burayı da kırmış durumda. Şu anda Fibo psikolojik seviyeye doğru gidiyor. 38.230. Evet. 38.230'a, yani buraya doğru ilerliyor arkadaşlar. Yani ben buranın da yeterli olacağını zannetmiyorum. Burada da yine bir tepki alımları gelebilir. Lakin ben daha hatta buranın da kırılacağını tahmin ediyorum. Ta ki 32.000'e kadar arkadaşlar. Fibo altın oran olan 0.618 31.901'e kadar bu arkadaşı bekliyorum arkadaşlar. Arada sıçrama yapar. Yani bu tepki yerlerinde bu 0.5'te mesela psikolojik seviye. Burada mesela bu görünümü de yapabilir. Buraya kadar geldikten sonra bu görünümü yapabilir arkadaşlar. İşte yani burada böyle bir şey var. Böyle düşünün. Burada da aynı hareketi bu şekilde yapabilir. Ta buraya kadar belki tam buralara kadar bir sıçrama yapıp çarpıp yine geri geleceğini düşünüyorum ve tam olarak bu görüntüyü bu arkadaştan bekliyorum. Yani bu görüntüyü bekliyorum. Şöyle bir düzgün çizecek olursak, evet, görünüm itibariyle işte burada da bir sıçrama olabilir. Sınırlı kalabilir bu. Ta buraya kadar da olabilir. Ama işte bu görüntüyü bu arkadaştan bekliyorum. Geleceği yer Fibo 618 oranı, o da 31.901'e tekamül ediyor. 31.901.
Evet, burada arkadaşlar bir de VIX'e bakalım. Evet, VIX'te de 26 binler, ya 26'ların üzerine çıkmadıkça ya VIX korku endeksinde herhangi bir olumsuzluk yok. Bunun aşağıda olması iyi. Kaufman hareketli ortalamaya çarpıp geri çekilmiş burada. Evet, burada bir direnci olduğunu söylemişiz. O dirençten de zaten üzerine atmaya çalışmış ama geri dönmüş. Şu anda aşağı eğilim var. Ve osilatör aşağıya kırmış. Yani hala daha bu seviyenin altında, 20-10'un altında takılacak gibi görünüyor. Evet, oralarda dolaşması, hatta buralara inmesi borsalar için her zaman iyidir arkadaşlar. Bir oralara atma eğilimi olmuş ama başarısızlık var ve geri çekilmeler görünüyor tekrardan. 4 saatlikten bakacak olursak yine Kaufman hareketli ortalamanın altında ve o tam da kırılma bölgesinde bulunuyor. İşte bu üzerine çıkarsa 27 binlere gelirse o zaman borsalarda biraz tehlike çanları çalıyor demektir arkadaşlar. Bunu da böyle takip ediyoruz. Evet, Amerikan 10 yıllıklarında hala görünümde yine burada da negatif seyrini devam ettiriyor diyebilirim. Bir miktar burada toparlanma var ama işte burada Kaufman hareketli ortalamada takılmış kalmış. Bunda da yani yükseliş iştahlı gözükmüyor. Bunda da yükseliş iştahlı olmadıkça arkadaşlar yine gelişmekte olan ülkelerin borsalarında herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Evet arkadaşlar, BIST 100 endeksi için ve diğer enstrümanlar için söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayalım. Sizlere bol sağlıklı, kazançlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.